Herkese yeni bir videodan merhabalar. Ben Emin Gültekin, 11. sınıfa geçiyorum ve de Fen Lisesi öğrencisiyim. Arkadaşlar bugün sizlere başlıktan okumuş olacağınız üzere 8. sınıftan 9. sınıfa geçenlere, yani yeni liseli arkadaşlara tavsiye vermek istedim. Yazın neler yapacakları konusunda. Çünkü gerçekten açıkçası zorlu bir dönemden geçtiniz. Pandemiydi, sınavdı, zaten sınav hakkında hiç konuşmak istemiyorum. Ben yani açıkçası böyle zorlu bir dönemde sınava hazırlanan öğrencilere bu kadar zorlu bir sınav hazırlanmasının hiçbir yılda, hiçbir yaşta, hiçbir zaman mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Ondan dolayı zaten böyle zorlu bir dönemden geçtiniz. Yazın neler yapmalısınız, yazınızı nasıl daha verimli geçirsiniz, bu konuda biraz konuşalım dedim. Hadi gelin videoya geçelim. Arkadaşlar ilk önerim 5 tane madde sıraladım sizlere burada. Bilgisayarıma yazdım. Önümde açık. Onlara bakarak sizlere 5 tane kendimce açıkçası önemli olduğunu düşündüğüm tavsiyeler vereceğim. Birincisi dinlenin. Dinlenin gerçekten çok klasik önerilerden biri. Fakat ben çok fazla kişinin dinlendirmediğini düşünüyorum. Dinlenmek en önemli şeylerden biri. Zorlu bir süreç sizi bekliyor diyeyim. Çünkü 4 yıl boyunca bir sınava hazırlanacaksınız. Dediğim gibi 1 yıl değil 4 yıl boyunca bir sınava hazırlanacaksınız. Zaten de zorlu pandemi koşullarından, zorlu sınav stresinden ve de zor bir sınavdan çıktınız. Ondan dolayı dinlenmek sizin bu yaz yapabileceğiniz en önemli, en güzel aktivitelerden biri gerçekten ve de en basitlerinden biri. İkincisi arkadaşlar, kitap okuyun. Kitap okuyun. Diyeceksin ki üf, yani herkesin söylediği şeyleri söylüyorsun. Ama arkadaşlar gerçekten kitap okumak çok ama çok önemli. Özellikle de hayatınızda. Yani gerçekten kitap okuyan bir insan ile kitap okumayan bir insanı belki şu an ayırt edemiyorsunuz ama 25 yaşını geçmiş iki insandan biri kitap okuyor, biri kitap okumuyorsa gerçekten bu iki insanın bakın kültür seviyesini, bilgi seviyesini, her şeyini geçin. Sadece konuşmasında bile büyük farklılıklar görürsünüz. İşe alımınızda, YKS sınavında, yani üniversiteye geçiş sınavında, hayatınızın her alanında size çok önemli bir basamak olacak. Herkesin bir tık önüne geçebileceğiniz bir basamak olacak. Ondan dolayı kitap okumayı önemseyin. Diyeceksin ki tamam kitap okuyorum, hadi başlıyorum. Hangisiyle başlayayım? Dedim ki normalde bu bir kitap öneri videosu değil fakat madem böyle bir video, böyle bir madde ekledim. Ondan dolayı böyle en sevdiğim 3 kitabı da söyleyeyim dedim. Şu son zamanlarda okuduğum Şöyle 3 kitap var. Gerçekten bu 3 kitabı da çok severek okudum. Birincisi Mark Haddon'ın Süper İyi Günler kitabı. Arkadaşlar yani bu kitabı oturup tekrar bile okuyabilirim. O kadar güzel, o kadar sürükleyici ki. Şimdiye kadar hiç mi kitap okumadın? Hiç kitap okumamış olabilirsin. Diyeceksin ki ya bu çok kalın bir kitap. Evet, yaklaşık 300 sayfalık bir kitap. Fakat gerçekten o kadar sürükleyici olacak ki. Bakın ben de çok fazla kitap okuma alışkanlığı olmayan birisiyim. Fakat şu kitabı 3 günde falan bitirdim. Gerçek söylüyorum, 3 günde bitirdim. Gerçekten çok çok iyi bir kitap ve de fiyatı da öyle çok pahalı değil. Arkasında 22 TL yazıyor fakat daha ucuza bulabileceğinizi düşünüyorum. Ve de zaten Whiteboard yılın romanı ve kitabı ödülünü de almış bir kitap. Gerçekten çok güzel. İkinci kitap 98 Nobel ödüllü bir kitap. Jose Saramago'nun Körlük kitabı. Bu da gerçekten bu kitaba göre, Süper İyi Günler'e göre biraz daha ağır bir kitap. Belki bundan birkaç kitap sonra okumanız gereken bir kitap olabilir. Bu da yine 300 sayfaya yakın bir kitap. Şöyle birazcık kalın. Fakat bunun da gerçekten başta çok sıkıcı gelebilir. Fakat şöyle bir 60-70 sayfayı geçin, daha sonra gerçekten sürükleyici bir hale gelecek. Bu da gerçekten güzel bir kitap. Diyorsanız körlük ne derseniz, bir adam kör oluyor ve de bir bulaşıcı haline geliyor bu. Özellikle de bu pandemiden sonra okunabilecek kitaplardan biri. Daha sonraki kitabımız Kiraz Ağacı ile Aramızdaki Mesafe. Arkadaşlar bu da gerçekten 20'den fazla ülkede satılan bir kitap. Paolo Pretti'nin bir kitabı. Gerçekten bu körlük kadar ağır değil ve de daha az sayfaya da sahip, zaten 200 sayfalık bir kitap. Daha böyle daha akıcı, daha ne derim, basic bir kitap demek istemiyorum ama basic bir kitap denebilir gerçekten. Basic bir kitap ve de gerçekten Süper İyi Günler'le başlıyormasanız bununla da başlayabilirsiniz. Bu da çok güzel bir kitaptır. Ben bunu henüz bitirmedim. Böyle bir 40 sayfam falan kaldı. Onu da bugün okuyup bitireceğim. Gerçekten çok iyi bir kitaptır. Şimdi geçelim, kitap önerimizi bitirdik. Üçüncü maddemize. Kendinizi geliştirin arkadaşlar. Özellikle de bir yönde. Yani ileride kesin olarak işte ben şu olacağım gibi bir hedefin olmasa bile az buçuk işte ya ben elektrikle alakalı şeyleri seviyorum. Sanırsam ileride de elektrik elektronikle alakalı bir meslek yapacağım. Ya da yazılımla, dijital dünyayla alakalı şeyleri seviyorum. Onunla alakalı bir şey yapacağım gibi yönlerinizi geliştirmenizi öneririm ben sizlere. Yani mutlaka hepiniz işte ben şunu seviyorum ya diyorsanız Udemy'de veya YouTube'da falan böyle gerçekten ücretsiz bir şekilde çok Giriş seviyesinde kurslar var. Bu kurslara kayıt olabilirsiniz. Ya da belediyelerin açtığı kurslar olabiliyor. Onlara katılabilirsiniz. Ama gerçekten böyle kurslara katılmanızı sizlere tavsiye ederim. Dördüncü maddem, bir spora yönelin. Gerçekten kitap okuyarak beyninizi geliştirirsiniz, düşüncelerinizi geliştirirsiniz. Spor yaparak da vücudunuzu geliştirirsiniz. Her anlamda çeviklik, eğer kas kütlesi istiyorsan kas anlamında, her anlamda gerçekten spor size fayda sağlayacaktır. Ve de zaten 9. ve 10. sınıfta da devam edebileceğinizi düşünüyorum. Çünkü 9. ve 10. sınıf lise hayatının yine daha basit 2 senesi olarak kalıyor çünkü. Ondan dolayı bir spora yönelmenizi de açılıyoruz yavaş yavaş inşallah, bu pandemiden çıkıyoruz artık. Bu dönemde sizlere önerebilirim. Beşinci ve de gerçekten psikolojik anlamda en önemli gördüğüm maddelerden biri de bu. Ortaokulu geçmişte bırakın. Artık ortaokulda çalışamıyor muydunuz? Ortaokulda başarılı olamamış mıydınız? Ortaokulda öğretmenleriniz size takmış mıydı? Ne olduysa sanki en baştan, sanki ilk defa ilkokula başlıyormuş gibi başlayın liseye. Çünkü gerçekten lise aslında geçmişe bir sünger çekip her şeyi en baştan alabileceğiniz, eğer güzel bir şekilde lisenizi geçirebilirseniz her şeyi en baştan güzel bir şekilde başlatabileceğiniz dönemlerden biri olduğunu düşünüyorum ben. Ondan dolayı ortaokulu bir geçmişte bırakın. Oradaki kötü anılarınızı geçmişte bırakın. Artık yeni bir sayfa açıyorsunuz. Liseye başlıyorsunuz. Ondan dolayı yeni bir başlan ön yargılarınızdan arının yani bu anlamda. Arkadaşlar umarım yararlı bir video olmuştur. Ve de eğer bu tarz videoların devamının gelmesi istiyorsanız YouTuber klasik cümlesini kurayım. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve de görüşlerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Özellikle de liseye geçmiş olan, lisenin ileriki seviyelerinde 9, 10, 11'de okumuş olan insanlara, arkadaşlara sesleniyorum buradan. Eğer sizin de diyorsanız ki benim de şöyle bir tavsiyem var, onu da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.